Evet sevgili YouTube ailem, nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ve sizler için gerçekten mumlarım, yeşil mumum, kırmızı mumum ve destelerimle yine karıştırdım. Sizler adına arkadaşlar genel enerjilerde beni bu hafta neler bekleyeceğiz diyeceğiz. Bu aşk, iş, para, neye niyet almak istiyorsanız cana. Beni bu hafta 7 gün içinde zaman zaman açılım, kolektif açılım arkadaşlar. Ne zaman izlerseniz bu videoyu o günden itibaren veya o saatten itibaren geçerli cana. Şimdi alma verme dengesini korumak anlamında kocaman bir aile olalım diye ne yapıyoruz? Beğeni tuşuna, abonelik tuşuna basmayı unutmuyoruz. İsterseniz Demet TNS, Instagram ve TikTok kanallarımı da takip edebilirsiniz. Her gün her zaman TikTok'ta canlı yayın yapıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Beni bu hafta neler bekliyor canlar? Tabii yine bir güneşli bir hava, güzel bir hava, mis gibi bir hava. Belki çıkıp dolaşmak, tiyatroya gitmek. Bugün Arife biliyorsunuz arkadaşlar. Artık bayram bitiyor. Yarın bayramın ilk günü. Bayram demişim, Ramazan ayı bitiyor. Bugün Arife günü canlarım. Ve yarın bayramın ilk günü. Biz çocukken, ya benim çocukluğum çok güzel geçti biliyor musunuz arkadaşlar? Yani tamam ben böyle teknoloji aletleri yoktu. Bilgisayar, tablet, cep telefonu ama çok güzeldi. Mağazalar yoktu. Böyle çeşit çeşit şeyler yoktu ama çok yani yaşım ortaya çıkacak ama hiç önemli değil. 44 yaşındayım ben arkadaşlar. 80 doğumluyum. Valla çok mutluyduk ama biliyor musunuz? O kadar çok mutluyduk ki. Yani annem dikerdi bayramdan bayrama ayakkabını alınırdı ama çok mutluyduk. Yani şimdikilere bakıyorum her şey var. Önlerine sunuluyor. Yani onlara her gün bayram ama bir mutsuzluk var. Çoluk çocuk 7'den 70'e. Yani tabii ki artık onları da suçlamak istemiyorum. Herkes kendince haklı vardır illaki ama ben kendi adıma konuşmak istedim. Kişisel yani burada kimseyi suçlamak haşa, yani benim haddim değil. Böyle bir şeyleri sizinle paylaşmak istedik. Evet, beni bu hafta neler bekliyor? Yine sizler adına kartım geldim, mumlarımı yaktım canlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Tripodum yok ama ben kışın maalesef ki doğalgaza para vermemek adına mutfakta açılım yaptım bu kışın.
Salonda çünkü salonu yakmıyoruz arkadaşlar. Yani bir takipçim demiş ki şu an adı aklımda değil ama her neyse hiç önemli değilim. Ona da saygı duyuyorum. Doğru demiş ya demiş. Belki hani tarot açılımlarınız hani işinizde uzman olabilirsiniz. Ama demiş yani çekimde hiç mi yani kendiniz seyretmiyorsunuz? Yani çekimler kötü anlamında. Tamam biliyorum, farkındayım ama tripod yok, alamadım arkadaşlar. Yani fırsatını bulup bir türlü yani karar verip de bir alamadım. Yani aldım mı adam gibi bir şey almak istiyorum. Yoksa tripodum vardı, kırıldı bacakları. Yoksa çok iyiydi aslında. Neyse canlar, lafı uzatmayayım artık, böyle iki kuruşu aldığım şeyle idare edeceğim. Yani cep telefonum onun üstünde, başka cihazım da yok. Beni neler bekliyor genel enerjilerde. Bakalım canlar, ne çıkarsa onları söyleyeceğim. Wow, anam. Oo arkadaşlar. Ay harika çıktı ya. Dur şunları da açayım. Ay heyecandan valla dilim dolandı kız, konuşamadım da. Şimdi canlar, değnek ası, para ikilisi, değnek şövalyesi, kupa üçü. Ya bu kutlamalar var arkadaşlar. Bakın kutlamalar var. İlk önce şöyle diyeyim. Bir işle ilgili. Hani ben açılımı yapıyorum. Siz istediğiniz şekilde yorumlayın. Ya beni bu hafta aşkta neler bekliyor? Veya beni bu hafta parada neler bekliyor? Eğitimde, sağlıkta neler bekliyor? Siz size olan hikayeyi, senaryoyu alın. Tamam canım. Ben genel anlamda yorumlayacağım, konuşacağım. Dedim acaba mum mu damladı diye baktım da. Annem valla öldürür beni ama ne yapayım canım, yani uzun zamandan beri de açılım yapmadım, farkındayım. Dedim yani bugün çoluk çocuk yokken onlar çarşıya gitti AVM'ye. Ben dedim hadi açılım yapayım bari, oturayım da. Şimdi arkadaşlar bu hafta eğer bir şeye adım atmak istiyorsanız değnek asıyla atabilirsiniz. Çünkü olumlu bir hafta, yani olumlu bir netice sizi bekliyor. Yani işte ya ben korkuyorum, ikilimdeyim, para ikilisi, ikilimdeyim ama cesaret edip de bir türlü adım atamıyorum. Yani işte örnek bir işe başvuracaksınız. Ya işte acaba beni alırlar mı? Ya işte nasıl olur? Nasıl işte arayıcı mı koyun bilmem ne. Arkadaşlar sizi güzel Gerçekten müjdeli bir haftasındasınız. Yani gökyüzü de gayet olumlu çalışıyor bu hafta arkadaşlar. Yani korkmadan, çekinmeden kendinize özgüvenli ne istiyorsanız bu hafta. Yani aşk hayatında da olabilir bu. Eğitim hayatında da olabilir. Örnek verdim demin. Yani her konuda adımınızı atın. Veya yok ya ben işte karşı taraftan adım bekliyorum. Acaba adım gelecek mi? Evet, adım gelecek. O adım bu hafta gelecek arkadaşlar. Bu 7 gün, önümüzdeki 7 gün dediğim gibi zaman zaman açının bunlar gelecek. Bu hafta o adım gelecek. Ama ha siz mi atmak istiyorsunuz? Atın. Çünkü kutlama kartı arkadaşlar. Bakın kutlama kartı. Yani bazı pürüzler olsa da çıksa da kutlama kartıyla bu güzellik olacak. Yani tatlıya bağlanacak iş canlar. Gerçekten de bu hafta ikilemde olacağınız bir hafta. Ya oraya mı gideyim, buraya mı gideyim, öyle mi diyeyim, böyle mi diyeyim? Yani çok arafta kalacağınız bir hafta sizi bekliyor. Ama dediğim gibi korkmak yok. Cesaretleneceksiniz. Yani kendinize özgüven olacak canlar. Yani bir de yıkılan kuleyle eğer bitmesi gereken bir şeyler var ise bitirin arkadaşım, bitirin. Ya bana bu hiçbir şekilde, hiçbir zaman bana emek vermedi. Mesela demin başka şeye verdim, şimdi de aşka vereyim bakayım örneği. Ya ben 5 yıllık bir aşkım var, bir beraberlik ilişkimiz var. Ama gel gelelim bana hiçbir şekilde ben ona mesaj atıyorum, cevap vermiyor. İşte hiçbir şekilde bana cefakar değil, özverili değil, anlayışlı değil. 5 yıllık boş boşuna geçti. Zamanlarım boş boşuna geçti. Bitirin arkadaşlar. Size önem vermiyorsa, size olumlu anlamda verim sağlamayan herhangi bir konuda bitirin. Ben sadece aşkı örnekler, yani örneklemeyle gidiyorum bu açılımlara. <clears throat> Bir şeye, bir konuda böyle bakmamak için arkadaşlar, yani hani ne derler ki mecazi anlamda kedinin ciğere bakar gibi olmaması için bir şeyleri gerçekten ya bitirin tamam deyin ya evet devam deyin arkadaşlar. Yani bu sizin için hayrınıza güzelse, güzel olacaksa gerçekten devam etmenizi öneriyorum. Ama yok bu iş bana hayırlı değil, işte bu insan benlik değil ya, 5 yılın boş boşuna gitti. Ya da iş yerinde çalışıyorsunuz. 5 yıldan beri iş yerinde, hadi 5 dedim, hayırlısı bakalım. 2'dir 5 diyorum. 5 yıldan beri aynı şirketteyim. Ulan ne bana zam veriyorlar, Ne beni üst kademelere taşıyorlar. Boş boşuna emeklerim gitti. Ulan sabah kalkıyorum, sabah 6'dan işte örnek akşam 12'ye kadar veya 10'a kadar çalışıyorum. Ama yok. Size verim vermiyorsa, sizi mutlu etmiyorsa, sizden enerji vampirliği yapıyorsa bu işi yıkılan kuleyle bitirin canlar. Ve eğer bir işe atılım yapacaksanız, ya işte iş kuracağım. Örnek aklıma geldi sadece. İş kuracağım. Acaba nasıl olur? İyi mi olur? Kötü mü olur? Başarabilir miyim? Başaramaz mıyım? Başaracaksınız arkadaşlar. Çünkü kutlama kartı. Ve değnek kralı kupayı yediniz. Şimdi canlar, bir şeyleri eğer daha önceden boş vermişliğiniz varsa veya bir şeyleri böyle askıya astınız, aman boş ver yaparım ne olacak ki canım dediğiniz konularda eğer ki başarı elde etmek istiyorsanız biraz bu mümkün değil. Gayret, çabalama. Mesela öğrenci dinler beni, değil mi? Yani bu video belki öğrenciye denk gelir. Lise talebesi, üniversite veya ne bileyim herhangi bir sınava hazırlanan. Canlar, çalışmak, hırs, gayret. Yoksa böyle kedinin ciğere bakar gibi melim melim bakarsınız. Böyle kupa yedinisinde olduğu gibi böyle karam karam düşünürsünüz. Ama kendinize biraz güç, kuvvet, yani ne bileyim kendinize özgüveni ve kararlılığınızı gerçekten bu hafta korursanız, yani yumruğu masaya koyarsanız kazanan kişi, kazanan taraf siz olursunuz. Ama böyle pasif olursanız, işte böyle aman ne olacak ki, aman işte kalsın boş ver. O zaman biraz bu başarılar, biraz bu umutsuzluklar biraz daha devam eder gibime geliyor. Evet, sağlık anlamında ise biraz maneviyetinizi güçlendirin arkadaşlar. Yani eğer yardım alabileceğiniz yerler varsa psikolog gibi. Çünkü biraz maneviyetiniz çöküşte arkadaşlar gördüm. Yani biraz böyle iç ruhunuzu, ya deniz kıyılarında yerlerde oturuyorsanız deniz kıyılarına gidin. Benim gibi sahil yakındaysa evet, benim mesela şu an evime 5-10 dakika yürüyerek sahile gidin. Doğayla baş başa olun. O kuşların cıvıltısı, Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten yani inanın insanın içini açıyor. Yaz geliyor malum, yani biraz sonra yaz de yani Nisan ayındayız, Mayıs ne olacak yani ya kısa kollular şimdiden giyiniyor. Ne bileyim anlaştığınız bir arkadaşınız varsa, komşunuz varsa onunla gidin çıkın, bir şeyler yapın, aktiviteler yapın. Yani hobiniz varsa ya tiyatroya gitmek gibi veya müzikten uğraşıyorsanız ben <laughs> karşınızda bir 17 yıldan beri müzik ile uğraşan bir insan olarak yani sevdiğiniz şeyleri yapın. Niye? Bu maneviyetinizi arttırır arkadaşlar. Ama böyle dört duvar içinde Allah korusun yani kafayı yeme noktalarına gelirsiniz. Yani o tımarhanedeki insanlar boşuna mı orada? Yani kendinizi kapatmayın. Tamam? Kendinizi kapatmayın. Hiçbir şey yapamıyorsanız açın, cep telefonları var, CD'ler var. Açın, müzik dinleyin. Veya ne bileyim yani hiçbir şey yapamıyorsanız yürüyüş yapın arkadaşlar. Veya muhtemelen resim yapmayı vardır. Yani resim yapmayı sevenler vardır içinizde. Resim yapın. Resim yapmak gerçekten beyne, ruha birebir. Aynı müzik gibi. Mesela ben 17 yıldan beri gerçekten yani daha dün mü demiştim ne? Konservatuvarda okusaydım çoktan konservatuvar biterdi ya. Keşke okuyaysam, tam olmadı. Neyse şimdi lafı bölmeyeyim, uzatmayayım daha fazla. Bu hafta biraz karar aşamasındayız. Hırslı, gayretli olursak her şey bizden yana olacağını söyler. Biraz maneviyetimizi yükseltelim ve eğer bir para konusunda ya ben para bekliyorum birinden, borç verdim ama bir yıldan beri bana o borcu vermedi. Örnek. Tabi bu devirde kimse kimseye borç vermesin arkadaşlar da. Neyse lafımız aramızda. Ya bana işte borcu vermedi. Yani evet o para gelecek arkadaşlar. Veya dediğim gibi hani bir iş yeriyle, bir şirketle, bir çalışma hayatınız var ise ya işte bana hiçbir şekilde verim vermiyor veya işte hiçbir şekilde o aşk, beraberlik 5 yıldan beri aşk yani bir beraberlik ilişki var ise verim vermiyorsa size verim vermeyen her şeyi bırakın arkadaşlar. Yani ya tamam deyin ya gerçekten de hani o işi devam ettirin. Yani bu hafta biraz böyle ikilemde düşeceğiniz, çünkü para ikilisiyle kılıç ikilisi çıktı. İkilemleriniz çok olacak arkadaşlar. Aa, şimdi yeni gördüm. Yeni gördüm canlar.
Para ikilisi, para ikilisi. İki tane ayrı deste. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi yeni fark ettim. Yani bu hafta biraz ikilimlere çok düşeceksiniz. Yani kararsız haftadasınız ama eğer karar verip de kendinize özgüvenli böyle yani işte kimse beni yenemez, kimse bana işte şöyle yapamaz dediğiniz zaman gerçekten başarı sizindir. Ve atılımlarınızı iyi atın arkadaşlar. Söylemediğim şey var mı diye bakıyorum. Hani örneklemeyle zaten açıkladım arkadaşlar. Yani anlayan anlamıştır muhtemelen. Yani kendinize gerçekten zaman ayırın. Hobilerdir. Hani gerçekten kendinize, ya kendinizi sevin arkadaşlar. İlk önce ben, ondan sonra Canan deyin Canan. Azim, gayret bir şeylere yani kendi tırnaklarıyla bir insan gerçekten kendi emeğini çok sever, biliyor musunuz? Yani ben öyleyimdir. Yani kendi emeğimle yaptığım her şeyi çok severim arkadaşlar. Yani bir başkasına bana armut piş ağzıma düş olayını sevmem. Ki bugüne kadar şükürler olsun ben kendim yani kendi çabalarımla bir şeylere ulaştım. Yani kimsenin öyle yardımını, hiçbir şekilde desteğini maddi manevi görmedim. Her neyse, dediğim gibi bu hafta bunları yaşayacağız canlarım. Kendimize özgüven, çalışma, hırs ve kararlılık haftası. Bitmesi gereken bitiyor, bitmesi gerekmeyen de devam ediyor. Kutlama kartıyla ve gerçekten imparator kartıyla, para kralı pardon, yani para kralıyla güç bende diyorsunuz arkadaşlar. Güç bende. He-Man vardı ya hani, çok eskiler bilir benim gibi yaşıtlarım. He-Man vardı ya, aynen He-Man gibi. Güç bende. Oka. Oka. Haydi bakalım canlar. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Mumlarımı beğendiniz mi canlar? Valla. Yani o arkadaşın yorumuna kırıldım ama haklıydı. Biraz özensizdi biliyorum. Ama dediğim gibi açılımı yapmadan önce videonun başında da ben izah ettim ama. Hepinizi öpüyorum, seviyorum. Saygıyla, sevgiyle kalın.